Hey! İçinde giremiyor, o yüzden biz de katırla sürüyoruz. O yüzden yani
Peki zor olmuyor mu?
yok, zor olmuyor.
Yok, zor olmuyor. İyidir, iyi, normal.
Zor olmuyor da oluyor ama bazılar giriyor, bazılar girmiyor. O yüzden biz de kalkıyor mecburla sürüyoruz. Tarlanı sürüyoruz.
Kaç senedir bu işi böyle yapıyorsunuz?
Vallahi yirmi sene fazladır. yirmi yıllık bu işi yapıyoruz yani.
Peki bir, bir dönümü e, kaç saate bitiriyorsun?
Vallahi bir dönem üç saat, dört saat yani o civarında sürüyoruz yani. Öyle yani o yüzden.
Arabacı.
E, o çitik mecbur al cotikim. Başka idare tına, tişki tına, başka açık mecbur.
Çima bu hayvana mümkün yani?
E başka tişki tına. Para tına ko motor sürmüş dike edi. O çodik mecbur. Hester, hester çet.
Berwe bun bu hayvana ونجوع yani.
Ha, hester, ha, hester çodik. Çitik.
Peki vakti goncuğ ne zor?